Kolum kırık. Çık dükkandan. Ağzına Sen de ulan. Yapma. Yapma. Yapma.
Mikrofon kapalı geldim gerizekalı gibi. Tam zamanlarını tutturmuşum ha. Ay. <laughs> Nasıl lan, güldünüz mü? <laughs> Oğlum ben bunu var ya ilk izledim hayvanlar gibi güldüm de şu an o kadar etkin olmuyor. Şu karmaşaya bak. <laughs> İnsan göğsüne göt yazar mı lan? Şimdi burada biraz yer açmam lazım benim. Yani salak mıyım ben? Gerizekalı mıyım? Burada çekmemişim. Mal gibi duruyor. Gone player mal gibi duruyor. Neyse. 50 geçiyor. Alp.
<laughs> Gül gül öldüm lan.
Ben de ha, çok komik ama lan.
<laughs> Göt mü yazdın oraya?
Ay.
Göt mü yazdın lan?
<laughs>
<laughs> Siz hepiniz var ya, hepiniz götsünüz. <laughs>
Görsün. Yayına bakayım mı? 2258. Millet gülmüş lan, bilmiyorum ben. Şimdi bak.
Bayağı güldü ya.
Bak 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 bak. Bunu buradan alıyorum. Böyle.
Ay,
Gerçi sen daha görmüyorum. Yayına gelmedi.
geldi geldi.
Gelmedi lan. Ben kendim izliyorum. Çok zor oluyor. Maskesini sikeyim ya. Yarısı açık. Görüyor musun lan?
<laughs> Evet gördüm. <laughs> Sen onu niye deldin?
Oğlum yiyebileyim diye. Yoksa yiyemiyorum.
Ye- Sen bir tane yeni maske al ya.
Ah!
Ne oğlum?
Maske düşüyor lazım.
Oğlum bana mesaj doldu ya.
Dur başka başka indireceğim.
<laughs> Lan indirme. Oğlum 8 dakika kalmış ya.
Yo indir. Ya 8 dakika indireceğim, bir dakika zaten dur.
Muhabbet geri sayımda muhabbet ederiz ya. Onlar o ara açarsın.
Ya bir dur. Nerede o? Heh. Ama benim adım Elvan Dalton. Onu aç lan. Onu aç mal. Aç aç ha. Buraya at onu. Heh. Buradan Gone Player nerede?
Hakan Cenks mesajlardan yazdığın şey için çok teşekkür ederim.
Ne yazmış lan?
<laughs> Sonra gösteririm.
<laughs> Ne yazmış oğlum? <laughs> Sinsi sinsi gülüyor, ne yazmış?
<laughs> Görürsün. <laughs> Sen görürsün sen. Şey Sönmez Reis açın demiş bir tanesi.
Ha. Yok.
<laughs>
Sönmez reis fazla gelir. <laughs> Fazla gelir o.
Aç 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 aç. <laughs>
Dur dur şeyi açıyorum. Sus bir. Mikrofon kapa.
Ne kapayacağım lan, aç işte.
Ben kapa mikrofonu, video açıyoruz.
Aç.
E kapa mikrofonu mal!
Lan kapatamıyorum. Aynı şey.
Burada hayvan gibi güleceğim, sana da gelecek. Kapat mikrofonu hadi. 7 dakika kaldı.
Abi şimdi nasıl yani? Güzel mi evlilik?
Güzel ne demek abi, hayatta başıma gelen en güzel şey. Keşke bunu daha önce ben yapsaydım ya.
Nasıl, anlatsana biraz.
Şimdi sen benim eski dostumsun diye ben sana burada evimin mahremini açacak değilim.
Tabii.
Anlatılacak şey var, anlatılmayacak şey var yani. Öyle değil mi?
Tabii.
Ben sana şöyle bir üstünkörü geçivereyim. Evlilik dediğin free sex. Sana bu kadarını söyleyeyim yani. Biz yengenle haftanın 3 günü anadan üryan oluyoruz, çırılçıplak oluyoruz. Bütün gün artık ve sadece yemek ve ihtiyaç molası veriyoruz. Bak ayıptır söylemesi. Geçen hafta yengene bir basmışım, bir basmışım.
Abi midemi kaldırdın ya benim şimdi burada. Hayal ettim de size öyle bir midem bir bulandı şimdi yemek yerken.
Ama bana da çok yaradı evlilik yani.
Sana bir şey itirafta bulunacağım.
<laughs> Yengene bir basmış. Bir basmış. <laughs> Çok güzel diyor lan. Hayvan oğlu hayvan. Lan bunlar benim gözümü döndürdü. 6 dakika. Aç lan mikrofonunu. Hadi. Ah ağzıma takıldı ha.
Haftanın 3 günü Murat'a bir basıyorum, bir basıyorum.
Lan sus lan sus gerizekalı. Saçma sapan espri.
<laughs>
Komik mi şimdi bu? Değil. Hiç gülmüyorum. Ben gülmüyorum.
Evet, bana göre komik.
Millete göre değil lan. Seni sikerler burada.
<laughs> Bana göre. Ha?
Bak burada ne var?
Bir düşündüm de 2 3291 kişi.
Bak ne var burada.
Heh, ne var orada?
Görürsün biraz sonra yayında. Oh.
Abi bir dakika, ben bütün oyunları açtım lan yanlışlıkla.
Vallahi yıllar sonra ekler yiyorum lan.
Ben cips yiyorum ya, Ruffles. Candır.
Arka planı müzik açacak bir ya. Yok bunu açmayacağım. İtalyan müziği açacak bir. Yok o da değil. Oğlum 5 dakika kalmış.
Müzik açma oğlum, 5 dakika kaldı.